Ragup kardeşim, sen Azerbaycan'ın Bakü'de yaşıyorsun. Bizim bağlamalarımızı sürekli alıyorsunuz siz. Siz orada iyi bir müzisyensiniz. Ben sizi takip ediyorum. Şimdi sana da böyle güzel yakşı bir bağlama yaptık.
Allah razı olsun.
Ha, oldukça güzel bir bağlama oldu.
Çok süper.
Yaygın sazı nasıl buluyorsunuz Bakü'de, Azerbaycan'da? Yani çalan arkadaşlar çok bağlamamızı aldınız bizden.
Yəni inşallah çox gözəl bağlamadır ki, yəni Azərbaycan da yayğın sazdan istifadə edir. Ali Dəmir Usta. Yəni arkadaşlar hep yəni arayanda bizi saz nasıl bulaq, deyirəm yalnız İstanbulda Ali Dəmir yaygın saz.
Yaygın saz.
Yəni numaranı verirəm ya özüm arayıram sizi. Deyirəm usta.
Memnunsunuz değil mi bizim bağlamalarımızdan?
Evet, yəni məmnun olmasa yaparıq.
Tabii hep bizim bağlamalarımızı çalıyorsunuz zaten orada.
Evet.
Sana da böyle oldukça güzel bir bağlama yaptık. Bir de bunun tonlarını kontrol edelim.
İnşallah.
Mükemmel değil mi? Güzel geliyor tonlar.
Mükəmməl.
Güle güle kullan bağlamanı.
Sağ olsun usta.